Sayın Şehitkamil Belediye Başkan Yardımcılarım, kıymetli protokolümüzün çok değerli üyeleri, Şehitkamil Belediye Başkanlığımızca organize edilen özel yetenek kursları, sporda yeterlilik testine
Şehitkamil Belediyesi olarak eğitimin en alt yaşından en üst noktasına kadar hizmet götürmeye gayret gösteriyoruz. Özellikle genel yetenek sınavlarıyla öğrenci kabul eden yerlerde maalesef hemşehrilerimizin sıkıntı çektiğini gördük. Yazılı sınavla ilgili çalışacak mekanlar, kütüphaneler var. Ancak özellikle bu genel yetenek gerektiren, özel eğitim gerektiren konularda fiziki imkansızlıklarınız vardı. Memleketimizin güvenliğini sağlamak adına Polis Meslek Yüksekokulu'nda görev yapacak kardeşlerimiz, bekçilik sınavına girecek kardeşlerimiz, geleceğimizin teminatı olan yavrularımızın bedensel gelişimine katkı sağlayacak, gençlerin dinamizmini artıracak Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'na girmek isteyen kardeşlerimizin mutlaka bir parkura ihtiyacı vardı. Bunun da profesyonelce yapılması gerekli. Tabii yazılı sınavlardan belirli noktada puan alıyorsunuz ama ondan sonraki beden gücüyle yapılacak olan faaliyetlerde yeterli misiniz, değil misiniz? Bunun hazırlığını yapma imkanınız yoktu. İşte de tam bu noktada ekip arkadaşlarımızla birlikte alınan karar çerçevesinde inşallah bugünden başlamak üzere Polis Meslek Yüksekokulu ve bekçilikle ilgili 3'er ayda bir, Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu ile ilgili 6'şer aylık periyotlar dahilinde bu eğitimi başlatmış oluyoruz.
Birlikte Cem Polat, 115 numara Emine Tanışır, 117 numara Ezgi Alakırık. Testimizi alacağız.
Aynı şekilde devam.
Aynı şekilde dönüştü.
KPSS sınavlarından sonra POMEM'e hazırlık kursları için belediyenin açmış olduğu bu kursa başvuru yaptım. Şu an biz burada temel yeterlilik ve çeviklik derslerinden geçiyoruz. Buradan geçtiğimiz sınavla birlikte POMEM sınavlarıyla birlikte eşgüdümlü olarak, eş zamanlı olarak ilerleyecek olan bir spor müsabaka hazırlıklarına tabi tutulacağız. Buradan en iyi şekilde hizmeti alıp bize en iyi şekilde hazırlayacaklarını düşündüğümüz POMEM'e göndereceklerine inanıyoruz. Buradan dolayı başta belediye başkanımız Sayın Rıdvan Fadıloğlu kendileri bizleri burada ziyaret ederek nasıl bir hazırlık aşamasından geçtiğimizle ilgili izlenimler aldı ve kendisine ve kendisinin açmış olduğu bu kursla ilgili tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
POMEM öğrencisiyim. Yani POMEM sınavına hazırlanıyorum. Şehitkamil Belediyesi böyle bir şey yapmış bizim için. Öncelikle Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu'na teşekkür ederim bu konu için. Kendisine ve diğer arkadaşlara çok teşekkür ederim. Bize böyle bir imkan sunduğu için, sağladığı için çok teşekkür ederim.